Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için niyet ettim. Fal kapattım. Sizler de dileğinizi tutup falınızı dinleyebilirsiniz. Ama öncelikle sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum ve falınıza geçiyorum. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Geçiyorum bugünkü falımıza bakalım. Bugünkü falımızda neler çıkmış? Bugünkü falımızda sizi sinirlendiren, üzen, bakın çerçevesini almış, sıkıntı vermiş, inatçı bir insanın sıkıntısına, üzüntüsüne maruz kalmışsınız. Ama atacaksınız bunu üstünüzden. Atacaksınız çünkü büyük bir içinizi sıkmış bu kişi. İçinizde yaşamışsınız, kimseyle paylaşmamışsınız kolay kolay, bir iki insan dışında. Ama bu sıkıntı, bu üzüntü sizi çok fazla tutmayacak. Çok fazla etkilenmeyeceksiniz. Atacaksınız üstünüzden birer vade birer vade aralıklarla atıyorsunuz. Kendiniz dışında size yakın olan bir hane var. Bu da karışıklık içerisinde. İki insanın birbiriyle karışması, birbiriyle anlaşmazlıklarının haberini alacaksınız. Destek vermeye kalkacaksınız. Hatta 4 kişi bunlar tartışma gibi bir şey yaşamışlar ya da yaşayacaklar. Siz de destek vereceksiniz. Aralarını temize çıkarmak için bayağı bir uğraş göstereceksiniz ve bu biraz sürecek ama temize dönecek araları. Böyle iki tane ayrı ayrı hane var karışıklıkta. Bir tanesi çok karışmış, öteki de tartışma gibi olmuş. Tartışma gibi olanı 7 vade sonra çözeceksiniz. Öbür karışıklığı da yakın bir zamanda çözüp temize dönecek. Siz inatçı birisiniz. Çok inatçısınız. Damarınıza basmasınlar. İnat ettiğiniz zaman kimse sizi kolay kolay inadınızdan vazgeçtiremiyor. Ama kalp çıkmış tepenizde bakın. Kalbinizde o kadar ferah. Ne kadar inatçıysanız o kadar da temiz kalbiniz var. O yüzden de çoğu kişi sizin kalbinizi bilen bir insanlar. Çok fazla sizi kızdırmamaya gayret gösteriyorlar. Ama iyi niyetlisiniz, pozitifsiniz, enerjiniz çok güzel, fincana yansımış. Kalbiniz de o kadar temiz ki insanlara yardım etmeyi çok seviyorsunuz. Ama haksızlığa, yalana geldi mi kimse sizi tutamıyor. O yüzden de dobra bir kişiliğiniz var. Bunlar hep fincana yansımış. Kalben iki tane niyet etmişsiniz bu fincana. İki niyetinizin ikisi de gerçek olacak. Hem de 7 vade bir tanesi, 8 vade. O iki tanenin arasında bir vade var. 8 vadede bir tanesi gerçekleşecek. Siz de bundan gurur ve huzur duyacaksınız.
Özellikle sıkıntılara arkanızı dönüp önünüz o kadar ferah ki yeni adımlar, yeni gelişmeler sizi bekliyor gözüküyor. Hayatınızda çok güzel yenilikler var. Bu yenilikler de sizi mutlu etmeye, huzurlu etmeye, yükseltmeye, başarıya yönlendirecek. Ve siz de bunun huzurunu yaşayacaksınız. Ufak bir sağlık konusu geçmiş aranızda. Sizin sağlık probleminiz varmış. Bunu da atacaksınız üstünüzden. Temize döneceksiniz. Sağlık konusunda da temize dönüyorsunuz. Çünkü sıkıntılarınız oluşmuş. Ama bunları da çözeceksiniz. Ve çok da güzel, her şey konvoy halinde kafanızda sıralamışsınız. Sanki böyle şunu yapacağım önce, ondan sonra bunu yapacağım. Böyle bir sıra halinde her şeyi düşündüğünüz gibi yapma fırsatı yakalayacaksınız. Dediğim gibi inatçı kişiliğiniz var, hırslısınız da, bir o kadar da zekisiniz. O yüzden önünüzde hiçbir şey duramıyor. Çok da güzel yükselmeler yaşayacaksınız. İlerlemeler olacak ve gönlünüz kadar cebinizde bol olacak gözüküyor. O kadar ki temiz, bereketli ve kazançlı döneme girmek üzeresiniz. Girmek üzeresiniz diyorum. Çünkü 2-3 vade var. 3 vade sonra tamamen rahata, tamamen ferahlığa geçeceksiniz. Bakın siyahlıklar burada kalmış, beyazlıklar burada. Bu geçmişte kalıyor, geleceğiniz bu kadar temiz. Bu kadar güzel şeylerle karşı karşıya geleceksiniz. Yollarınız var. Yola gidip gidip geleceksiniz. Bu yollar size nasip getirecek. Nasipli nasipli yollar. İsminin içerisinde A harfi bir insan sizi çok mutlu edecek. Herhangi bir yerinde bir A harfi. Sizi o kadar rahatlatacak, o kadar mutlu edecek ki hiçbir şeyi düşünme fırsatı bulamayacaksınız. Sıkılma fırsatı bulamayacaksınız. Bu doğru kelime. O kadar ki parlayacaksınız ve çok da güzel olacak. Çünkü hayat size çok güzel şeyler hazırlamış. Sadece ve sadece birazcık zaman. O zaman sonunda çok da güzel şeylerle karşı karşıya geleceksiniz. Ama 3 tane sıkıntı atlatacaksınız. 2 tanesi sağlıkla ilgili dışarı ama bunlar kimse değer verdiğiniz insanlar. Sağlıkların bozulacak, sağlıkla ilgili sıkıntıları var. Siz de bunlara üzüleceksiniz. 2 tane ayrı ayrı. Onun dışında bir sıkıntı daha var. Bu sıkıntı da sizi çekemeyen insanların sıkıntısı. İş konusunda olsa gerek ya da hayatınıza müdahale edecek şekilde, sıkıntı verecek şekilde bir yılan var. Bu yılanı da bir şekilde etkisiz hale getirmeyi başaracaksınız. Artık size sıkıntı veremeyecek, sizi üzemeyecek, huzursuzluk edemeyecek. Siz de bu kişiyi tanıyacaksınız. Yılan olduğunu anlayıp ondan sonra ona göre davranışlar, ona göre mesafenizi koruyacaksınız. O insanı hayatınızdan çıkaracaksınız ve tertemiz olacaksınız ondan sonra. Hiçbir pürüz olmayacak hayatınızda. Önemli pürüzler tabii ki. Ufak tefek sıkıntılar tabii insanız, hepimiz yaşıyoruz. Ama büyük sıkıntılardan bir şekilde kurtulup daha da o sıkıntıları yaşamayacaksınız gözüküyor.
Çünkü o kadar ferah, o kadar temiz ki ağır gidiyorsunuz ama öz gidiyorsunuz, temiz gidiyorsunuz. En sonunda da çeşme açılıyor ve nasipleriniz peş peşe gelecek. İsmin içerisinde M harfi kim varsa bununla ilgili güzel nasipli bir olayınız olacak. Ve bereketli olacak sizin için. İki tane adım var dışa dönük. Bu dışa dönük şöyle, ülke dışı bile olabilir, şehir dışı da olabilir. İki tane nasibiniz var burada. Bundan da faydalanacaksınız gözüküyor. Haniden beri, eskiden beri istediğiniz şeyler var. Üç tane ayrı ayrı. Bunlar hemen yakın şeyde değil, geçmişten beri istediğiniz, özellikle çok üstüne durduğunuz şeyler var. Bunları gerçekleştirmek için çok güzel fırsatlar yakalayıp çok da güzel değerlendireceksiniz ve bunları hayata geçireceksiniz. O istediğiniz şeyleri. Ve bunun huzurunu, bunun gururunu yaşayacaksınız. 3 kişiye ayrı ayrı değer veriyorsunuz ve 3 kişiye ayrı ayrı destek vereceksiniz. Bunlardan bir tanesi çok minnetkar, çok da güzel dua ediyor sizin için ama iki tanesi nankör. O nankör insanlar ne kadar onlara iyilik yaptıkça onlar nankörlük yapıyorlar. İyi niyetli insanlar değiller çünkü. Bir şekilde artık hemen değil de ileriki zamanlarda yavaş yavaş anlayacaksın bunları. Ona göre de davranışlar sergileyeceksin. Çünkü emek verdiğin, hizmet ettiğin insanlar bunlar. Yani şöyle söyleyeyim, şu anlamda hizmet ettiğin, yardım ettiğin, elini uzattığın, destek verdiğin insanlar nankörlük ediyorlar iki tanesi. Bir tanesi değil ama iki tanesi çok nankör. Sen de bunları anlayacaksın. Ona göre pişmanlıkların olacak. Ama endişelenme, sana hiçbir kötü bir şey olmayacak. Çünkü niyetin çok temiz. Tam tersi güzelliklerle, temizliklerle karşı karşıya geleceksin. Onlar sıkıntıya düşecek. Yalnız resmi kurumda, resmi kurum derken devletle ilgili çok güzel büyük bir işin olacak. Çünkü o kadar güzel büyük bir eşek çıkmış ki, affedersiniz, eşek de devlettir falda, fincanda. Ve onunla ilgili çok güzel bir gelişme olacak hayatınızda. Sizi rahatlatacak, sıkıldığınız, belinizi büküldüğünüz bir konuda çok rahata çıkacaksınız. Ve feraha çıkacaksınız gözüküyor. Bu da çok çok uzun sürmeyecek, yakınlarda olacak. Ve o kadar rahatlayacaksınız ki artık sıkıntılarla uğraşmayacaksınız. Özellikle şuraya bakıyorum. Bakın fincanınızda yılanları görüyor musunuz çevrenizde? Ama siz temize dönüyorsunuz. Size artık hiçbir zarar veremiyorlar. Bakın bir tarafınız, büyük kısmınız beyaza dönmüş zaten. Sıkıntılar var, yok değil ama onlar da yavaş yavaş gidecek. Ve ferahın, huzurlu Başarının gururunu yaşayacaksınız. O kadar ki temiz oluyorsunuz. Çünkü sizin için dua edenler de var, nankörlük edenler de var. Gözleri görüyor musun? Siyah siyah, çekik çekik. Bunlar kötü insanlar. Şuradaki elini açmış dua eden insanlar da temiz insanlar. Bunların hayır duasını alıyorsunuz. Bunların da nankörlüklerini. Ama bir şekilde bu insanları ayırt edeceksiniz ve çok da güzel olacak sizin için. Hayatınızda yenilikler, yeni güzellikler hepsi peş peşe gelecek ve feraha uğraşacaksınız. Çok da güzel dilekleriniz gerçekleşecek. Hem de iki seferde. Ya iki dilek tutmuşsunuz, iki seferde niyetiniz gerçekleşecek. Bunun huzurunu yaşayacaksınız. Bugünkü fal serimin sonuna geldim arkadaşlar. Fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Buradan size taş enerjilerimi gönderiyorum. Mutlu ve sağlıklı olun diye. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.